Yeryüzünde kaç şehir vardır ki sokaklarında dolaşırken tarihin size konferans verdiği, köklü mirasın, kültürel mekanların sizinle konuştuğu, her taşın farklı bir hikaye anlattığı ve kendisini oraya koyan ustalarla gurur duyduğunu fısıldamak isteyen şehir Bursa sizleri bekliyor. Bursa'ya seyahat ettiniz. Nereleri gezebilir, neler yapabilir, değerli vaktimizi nasıl geçirebiliriz diye soruyorsanız, fikir edinmek istiyorsanız sizi böyle alalım. Kadın Gözüyle programı her açıdan Bursa'da her hafta farklı konular ve konuklarla Bursa'nın turizmini anlatacağız. Sizleri de bekleriz.